Uh, hello, hello.
Merhaba arkadaşlar.
Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Bugün sizlerle birlikte F NAF üç oynayacağız ve yanında
When using an animatronic as a suit,
Eren var.
<laughs> evet.
please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Arkadaşlar en sonki videodan hatırlıyorsunuz. Hatırlarsanız bizim
Şu para, parasız oyun.
It may take a few moments. Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and see.
bir tane oyun oynamıştık. Bir tane hatırlıyor musunuz?
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
Şöyle oyunun ismi neydi hatırlamıyorum.
Do not touch the spring locks at any time.
Bir gece bu Eren'le bir tane daha video çekmiştik.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Hatta şu anda kanalımda var.
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out.
Ama bilmiyorum, belki etrafa bir yere koyabilirim ama.
Şu eski çektiğimiz videoyu koyalım.
That do not ruin the customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Nerede? Springtrap nerede?
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layout program,
Springtrap. Hiçbir şey de yapmamış.
Hiç Ersin'e bulaşamıyor.
animatronic, or security.
Oh, Allah.
This room is hidden to customers,
Ferdi geldi.
Buluşamıyorduk.
to animatronics, and is always off camera.
Çünkü hep okul vardı arkadaşlar.
As always, remember to smile for the famous Freddy Fazbear's Pizza.
Evet.
Okulu sevmeyenler olur.
Maalesef.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup on iki like atmayı unutmayın.
Biraz daha böyle. Evet, on iki like güzel olur. Springtrap bizi poğaça edecek. Ha, sesler duyuyorum. Yürüme sesi. Sesler spagetti, pardon. Springtrap'ten gelmiyordu değil mi?
Arkadaşlar size bir İngilizce söyleyeceğim.
Ha, Springtrap uyanmış.
Yani
Tamam, ne yapacağız şimdi?
arkadaşlar hello ne demek? Bir yorum, yorum kısmını, kısmına yazabilir misiniz?
Merhaba. Nereye gitti bu? Hello demek. Merhaba demek.
Evet. Peki arkadaşlar, doktorun eş anlamlısı ne?
Gördüm.
Yorumlara yazın. Ben biliyorum ama size söylüyorum. Ne biliyor musun?
İbiş nerede?
Hello.
Hello. Hello.
Arkadaşlar hello demek merhaba.
Evet, herkes biliyor zaten.
Arkadaşlar siz bu oyunu yüklemeyin.
Hayda.
Bu paralı bir oyun.
Tövbe tövbe, ne yapıyor Allah'ım.
Kazan aldı burada. Bu kadar korkuyor ha.
Bir şey yapamaz.
Yapıyor. Eren kandırıyor, Eren kandırıyor bakma, Eren kandırıyor bakma.
Yapamaz. Kamerayı eğer indirirsek bizi öldürür sakın.
Kandırıyor, Eren kandırıyor.
Gir.
Eren, Ersin'e bakma. Ersin'e bakma, seni korkutacak. Eren bakma, Eren bakma Ersin'e. Sakın Ersin'i dinleme.
Tamam, tamam kurtulduk. Facilitation.
Ama sen bundan nasıl anlıyorsun ya? Ne anlıyorsun?
Arkadaşlar exit ne demek?
Aa, öldük öldük öldük.
Eren, Eren bakma, Eren bakma, Eren bakma.
Havalandırmaya girdi. Havalandırmaya girdi yani.
Eren bakma, Eren bakma. E bu canıma çıkacak önümüze. Bu bak, bak, mal. Öyle bir korkarsın ki.
Tövbe tövbe ne diyor? Videodayız. Allah'ın kitabı sever. Burada küçük çocuklar izliyor. Bunu küçük çocuklar izliyor ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz orada bebeklerin oyuncağı var.
Evet. Ha yer geldi yine.
Aa kaç. Bir eyvah yedik.
Bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor.
Arkadaşlar elim ayağım titredi.
Öldük bu arada. Eğer bir şansımız olursa geçelim.
Bir dakika. Çok korktum.
Oğlum videodayız ya.
Arkadaşlar.
Bir, bir dur bir dur bana ver.
Öldük ya.
Arkadaşlar. Ah, hadi devam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel ve komik, korkunç <laughs>
Üçüncü gecedeyim. Komik.
<laughs> Bu ne biçim bunu koyayım.
videodu.
Tövbe tövbe sus ya. Video. Bak Furkan sus.
Tamam tamam hadi.
Küfür etmeyelim.
Orada geliyor yaklaştı ha bak haberin olsun.
Daha harekete geçmedi. O Phantom Freddy yüzünden.
Fato mu?
Evet, o az öncekinin adı Phantom Freddy, yani Hayalet Freddy. Abi sesler besler duyuyor.
Freddy bir de bir filmde var değil mi? Pençeleri var.
De pençesi.
Tırnaklara böyle şey. Bir filmde var değil mi?
Evet, onun adı da Freddy'ydi.
Filmde var. Korkunç. Böyle bir tırnakları var değil mi?
Evet.
Bir filmde.
Arkadaşlar devam edin. Aynen. Onu ben de biliyorum.
Arkadaşlar siz ka e,
FNAF'taki Freddy Fazbear diyorlar ona.
kas baklavası yapmak istiyorsanız çok şınav ve e, mekik çekin.
Evet.
İstediğiniz kadar çekin.
Ofisimiz nasıl Furkan?
Ne?
on, yirmi, otuz, kırk,
Ofisimiz nasıl?
Şeytanlar ofisi gibi oğlum, bu ne biçim ofis?
elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz tane bile çekebilirsiniz.
Oğlum nerede, nerede bu ibiş oğluymuş? Bir de o kamerada saklanıyor ha ibiş oğluymuş.
Hani kim saklanıyor?
O Springtrap.
Hani?
Görev saklandığı için göremiyoruz.
Hani?
İyice kamera bak. Buranın iyice her yerine bakmalıyız. İbiş oğlu ibiş saklanıyor ya.
Aa orada. Orada oğlum.
Hı? Bak. Değil.
Ya bak şu şu. Görmüyor musun yavrum?
Merhaba arkadaşlar.
Gel.
Hadi Springtrap'e bakalım. Arkadaşlar devam edeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bu da
Geliyor.
Where are you? Nerede bu?
Ya ma, ya şurada şurada. Altıda bak.
Nereye geldi o?
Bak bak gidiyor bak gidiyor. Kuyruğu bak görünüyor bak o.
Ver. Verdim ışığı.
Üçe bak üç üç o'ya bak. Üç o'ya bak.
üç O, üç O, üç O, üç O, üç O, üç O. Ya bak yapmasana ya. Kardeşine bir şey söyle Furkan. Kafamıza bir şey patlatıyor.
Bir A.
bir O sıfır dört sıfır sekiz
Orada yemin ederim ki orada. Gördüm gördüm.
sıfır sekiz mi?
Gördüm. Gördüm. Orada.
Ya maske o maske. Zararsız. Kimse yok. Kayda.
Aa geliyor.
Video kamerayı bozdu. Şu kamerayı açalım. Arkadaşlar yanıma Furkan geldi. Furkan Allah rızası için küfür etme bana.
Kes ya.
Furkan küfür etme videodayım.
Arkadaşlar Er, Ersin arkadaşımız çok küfürcü.
<laughs> Arkadaşlar hayır.
Bana kend, bana kendisi diyor ki bana kendisi diyor ki şerefsiz diyor.
Hayır. Ne? Hayır. Hayır. Ha. Ne? Ya yalancıya bak.
Bana bana hakaret ediyor.
Arkadaşlar inanmayın bu da. Allah kahretmesin.
Ya
Furkan küfür etti duydu al işte ya.
ya bu ne biçim ya? Bu ne biçim ya? Yine bu ne biçim otel ya? Kapılar açıldı.
Bak kapı. Bak kapı da şey Allah'ım ya.
Ne diyor?
Arkadaşlar. Az önce Furkan'ın dediklerine bakmayın kesin.